Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çok güzel e, sebzeli fırında tavuk yapacağız arkadaşlar. Enfes bir tarif oluyor. Hadi buyurun gelin hep beraber tarifini izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzun sebzeli kısmını hazırlamaya geçelim. Bir miktar şöyle sıvı yağını tavaya koydum. Daha sonra arkasına ince ince kesmiş olduğum kuru soğanları, yemeklik soğanları ilave ediyorum. Burada orta boy soğan kullandım. Soğanları da şöyle güzelce bir soteleyelim. İyice yağın içerisinde öldürelim. Hemen arkasına bir tane kırmızı kapya biber, bir tane de yeşil biber. Bunları da ilave ediyorum. Güzel güzel bunları küçük küçük doğradım yine. Bunların hepsini yine şöyle güzelce bir soteleyelim. Daha sonra arkasına bir yemek kaşığı salçayı, domates salçasını ilave ediyorum. Daha sonra sotelendikten sonra malzemelerim arkasına altı yedi tane büyük büyük mantarları doğrayıp bunları da ilave ediyorum. Benim mantarlarım bayağı bir büyüktü arkadaşlar. Eğer küçük kullanacaksanız daha fazla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu yemek bol sebzeli, bol mantarlı daha güzel oluyor. Şimdi hemen bunların hepsini de şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra elimde yıkanmış olan ıspanak var. Ispanağı da ilave ediyorum. Burada yüz yüz elli gram kadar da ıspanak kullandım. Şimdi bunların hepsini böyle karıştıracağım yine. Çok güzel sebzeli bir e, tavuk yemeği oluyor arkadaşlar. E, eğer tavuğu seviyorsanız sebzelerle beraber birleştiği zaman şahane bir lezzet ortaya çıkıyor. Hemen bunun üzerine ben bir pakette sıvı kremayı ilave ediyorum. Bu arada kremam iki yüz milim. Bunu da buradan belirteyim. Üzerine de şöyle tuz ve tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Üzerinde şöyle bir su bardağı dondurucuda benim bezelye vardı. Bezelyeyi de ilave ediyorum. Hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Evet, iç harcım şu anda sebzeleri güzelce pişti. Hemen ocağımı kapatıyorum ve bunu bir kenara alıyorum. Şimdi elimde şöyle yanmaz tava var arkadaşlar. Bunu şöyle çok az bir şey yağlıyorum. Şöyle her tarafına yağ gelecek şekilde güzelce yağı gezdiriyorum. Hemen size de göstereyim tavukları. Arkadaşlar bakın bu şekilde ben kasaptan bu şekilde marine edilmiş bir biçimde aldım tavukları. Dilerseniz siz de kendinize marine edebilirsiniz. Şimdi kızgın olan tavamın içerisine koyuyorum.
Burada şöyle mühürleme işlemi yapacağız arkadaşlar. Arkası güzelce kızarınca hemen diğer taraflarında her iki şekilde güzelce kızartıyorum. Zaten fırına gireceği için çok fazla özenmenize de gerek yok açıkçası. Şimdi şöyle hafiften kızarmış olan tavukları alıyorum ve yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyorum hepsini. Hemen şöyle bir tane daha yanına koyayım. Şimdi tavukları tepsiye dizdim. Bir de bunları güzelce şöyle bir yarım saat kadar fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, şu anda tavuklarım pişti arkadaşlar. Üzerleri çok güzel bir şekilde kızarmış. Evet, şimdi bu tavukların üzerine yapmış olduğum sebzeli karışımı ilave ediyorum. Şöyle üzerlerine koyuyorum. İstediğiniz sebzeleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız, hangi sebzeleri seviyorsanız onları üzerine ilave edebilirsiniz. Üzerlerine de şöyle bolca peynirden koyuyorum. Bu şekilde yaparsanız gerçekten çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Kesinlikle yapın, tavsiye ediyorum. Misafirlerinize bayılabileceği çok güzel tariflerden bir tanesi oluyor. Ramazan ayında yapın, normalde misafirlerinize yapın. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tavuk yemeklerini seviyorsanız. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız yeni gelecek tariflerden de haberdar olmuş olursunuz. Kanalıma her zaman olduğu gibi desteklerinizi de bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, şu anda hazır ve şimdi tekrardan bunu fırına gönderiyorum. Üzerinin kaşarı erinceye kadar fırında bekleyecek ve servise geçeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Son çekimde sizlere göstereyim. Şöyle tavuklu sebzeli çok güzel bir yemek tarifi, ana yemek yaptık bugün sizlerle. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, beğendikten sonra da yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bir dahaki tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Evinizden mis kokular eksik olmasın. Hoşça kalın.